Arkadaşlar kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Among Us oyununda katil siren kafa oluyor. Bunu izleyeceğiz. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmayın. Bu arada arkadaşlar yorumlara siren kafa yazan herkese kalp atıyorum. Bu videoya artı bin beş yüz like bekliyorum. Bunu yapabilirsiniz, inanıyorum. O zaman daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda başladık ve şu an odaya girdiler. Evet, şu anda böyle şşş, sakın kimse duymasın, kim katil bakalım. Imposter Lighthead. Arkadaşlar Imposter Lighthead oldu. Ve bakın.
Huh?
Bunu öldürecek sanırım. Çok hızlı arkadaşlar, bakın görüyorsunuz.
Okay.
Hala burada, öldürdü. Oradan da kaçtı, kaçtı. Arkadaşlar katil olduğunuzda oradan kaçabiliyorsunuz o delikten.
Minutes later.
Şu Light, şu an Lighthead hala ortalıkta dolaşıyor. Şu an görev yerlerinde bir şeyler yapıyor. Umut gördü sanırım. Aa, Umut'u öldürdü. Arkadaşlar Lighthead Umut'u öldürdü. Oh arkadaşlar bu, bu katil gerçekten bir katil yani, gördüğünüz gibi herkes öldürüyor. Önüne geleni öldürüyor. Başka birisi atıldı. Lighthead atılmadı.
A few moments later.
Arkadaşlar başka birisini suçladılar burada. Ama katil Lighthead hiç kendini belli etmiyor. Evet arkadaşlar hala ortalıkta dolanıyor şu an. Oo. Herkesi öldürdü ve katil kazandı.
Oh shit.
Arkadaşlar bakın ne kadar korkunç, bakın. Şimdi de Siren Head katil. Şimdi Siren Head katil. Bakın.
It was at this moment that he knew.
Bakın. Oo. Siren Head'i öldürdüler. Arkadaşlar Siren Head öldü. Şu an Lighthead, gene Lighthead katil oldu. Bakın. Öldürecek mi bunu da? Aa, iki kişi geldiği için öldüremedi. Report etti. <laughs> Arkadaşlar herkes gitti fakat hala katili bulamadılar. Katil Lighthead ama kesinlikle o haricinde herkes gitti. Ve impostor iki kişi oluyor arkadaşlar. Lighthead bro yazanı öldürdü ve şu an kaçtı. Siren Head pardon. Report etti birisi. Boş geçildi şu an. Gene bulamadılar. Hadi öldürecek sanırım birisini şimdi.
Bak arkadaşlar şu kırmızıyı öldürecek ki öldürdü.
Hey, what happened?
<laughs> Arkadaşlar bu da katil.
Bruh.
Siren Head'e verdiler artık.
Oh shit.
Bildiler sanırım artık.
Here we go again.
Evet, şu anda hala devam ediyor ve kesinlikle Lighthead ve Siren Head'in kesinlikle katil olduğunu kimse fark etmedi. Evet, şu anda Lighthead çıktı ve geri gitti. Mayo gitti. Arkadaşlar kesinlikle Siren Head ve Lighthead'in kesinlikle katil olduğunu kimse görmüyor. Fark etmiyor yani. Hiçbir şekilde atılmadılar.
<laughs> Yeah, boy.
Onu da öldürdü. Mor da öldü. Report verdi birisi arkadaşlar gene. Bir tane daha kişi gitti. Kesinlikle Lighthead ve Siren Head kesinlikle gitmiyor. Ya kimse bilmiyor impostor olduğunu. Diğer impostor'ı buldular. Sarıyı buldular. Oo, bu sefer Siren Kafa da gitti. Bu da gitti. Kazandılar. Arkadaşlar katiller kazandı. Diğerleri kazanamadı.
<laughs> Yeah, boy.
A few minutes later.
Evet, impostor Siren Head. Şu anda impostor gene Siren Head. Evet, şu anda Siren Head şey yapıyor arkadaşlar. Görev yapıyormuş gibi yapıyor anlamasınlar diye. Görev yerlerine gidiyor ve insanlar bulmaya çalışıyor. Ve onu öldürecek sanırım. Bakalım öldürecek mi? Kaç. Öldürdü, kaçtı. Buradan çıktı şimdi de. Arkadaşlar şu anda görev yerlerine gidiyor ki insanlar anlamasın benim katil olduğumu diye. Çünkü görev yerlerine sadece katiller görevler yapamıyor. Bu yüzden bu da görev yerlerine gidiyor. Orada insanları öldürüyor ve kazanıyor. Böyle bir taktik yapmış. Aslında çok mantıklı bir taktik. Evet. Report verdi birisi. TikToker diye birisini attılar arkadaşlar. Sanırım attılar. Evet, attılar. Ama impostor değilmiş.
Şimdi gene Siren Head impostor. Arkadaşlar bu Siren Head sürekli impostor oluyor gördüğünüz gibi. Çok çok korkunç yani. Ben olsam gerçekten bu Siren Head'den kaçardım ve report verirdim bence. Ve buna kolpa atardım. Olmasa bile Siren Head impostor falan yazardım. Bakın şu an ortalıkta geziyor ve tipine falan bakın yani. Şu an kodu yazdı. Evet şu an yazdı ve gidiyor. Tabi orada çok kişi olduğu için kimseyi öldüremedi. İnsanlar da böyle bak şimdi bu kahverengiyi öldürecek bence. Baktı kimse yok. Öldürdü, kaçtı. As gördü. Siren Head gitti arkadaşlar çünkü o şeyden kapalı kutudan çıkarken orada bir, birisi varmış. O da gördü, report etti. Siren Head de gitti tabii ki de. Bakın şimdi Siren Head kendini belli etmemek için görev yapıyor. Ama herkes burada. Evet. Yaptı ve gidiyor şu anda. Arkadaşlar Arkadaşlar şu anda diğer odaya gitti ve bakın şu bence şu maviyi öldürecek kesinlikle. Kesinlikle öldürecek. Bakalım. Bakalım. Onu aa! Arkadaşlar beyaz gördü ve Siren Head gene gitti. Arkadaşlar beyaz öldürür, Siren Head beyaz öldürürken gördü ve Siren Head gitti. Evet arkadaşlar şu anda ikinci videomuza başladık ve izliyoruz. Sıfır. Evet. Light Head Imposter. Bu oyuncu, bu impostor değil sanırım. Değişik bir oyun. O içeceği aldı, evet. Evet gidiyor şu anda, yürüyor. Gitti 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 gitti. Ve görevi yapıyor şu anda arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yani bunlar görevler olduğu için oyunda daha fazla kalmanız için görev yapmanız lazım. Ve şu anda görevleri yapıyor o da. Light Head. Evet bunları da yaptı. Evet.
Evet, üste gidiyor. Gitti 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 gitti. Buradaki görevi de yaptı. Arkadaşlar sonunda ne çıkacak çok merak ediyorum. Gidiyor. Şu an görevleri yapıyor. Yapıyor, yapıyor, yapıyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Evet, gitti. Çok değişik bir oyun ama bu. Arkadaşlar bu daha değişik bir oyun. Bakın sürekli bundan çıkıyor. Bunu da yaptı. <gasps> Sese bakın. Arkadaşlar çok değişik sesler geliyor. Gerçekten çok değişik sesler geliyor. Bakın bu ne? Bakın bir şeyler yapıyor şu anda ve... Hadi. Yapamadı. Yapmış. Arkadaşlar Light Head bakın. Oha lan, bu nasıl geldi oyuna? Arkadaşlar gördüğünüz Light Head oyuna geldi. Light Head bakın bakın. Oha. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Siren Head ilk önce impostor oldu ve herkesi öldürdü bildiğiniz gibi. Yani bu Siren Head gördüğünüz böyle değişik bir kafası falan vardı, yani korkunç bir kafasıydı. Sonrasında oyuna ikinci videomuzun Light Head geldi. Oyuna bildiğiniz Light Head geldi yani. Neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmak istemiyorum. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.